Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Balık burcunun tarot açılımına başlayacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, tılsıması, ay kartı ve tılsım altılısı arkadaşlar. Korktuğunuz bir durum var. Bir alacak verecekle alakalı bir durum. Burada alma verme dengesi sağlanmamış, terazi boş kalmış. Bir tarafı beslerken bir tarafı bastırmış biri var arkadaşlar. Ve burada hak edişinizi almak istiyorsunuz. Şimdi bazılarınızın mahkemesi olabilir. Buradan gelecek kararı bekliyorsunuz. Bazılarınız da eğer işten çıktıysanız tazminatınızla alakalı bir alacağınız varsa bunu alıp alamayacağım diye korku, endişe, kaygı içindesiniz. Hatta öyle bir korkuyorsunuz ki çünkü para şu anda çok lazım ve size de <coughs> çok lazım arkadaşlar. Ya alamazsam, ya alamazsam diye bir endişe var ve burada da bir tılsım ası var arkadaşlar. Diyor ki almak istediğin para, lazım olan para sana gelecek ve sen bunu alacaksın diyor. Bir su içeceğim arkadaşlar. Bir anda boğaz çakram kurudu arkadaşlar. Ya konuşturmak istemiyor ya da bilemiyorum neden oldu. Denge kartı, kupa ikilisi ve değnek kralı. Şimdi kupa ikilisinde konuşmak, görüşmek, barışmak, anlaşmak, bazen de ruh eşliliği vardır arkadaşlar. Diyor ki dengem bozuldu. Dengem bozuldu. Ben seni görmek istiyorum. Seninle bir konuşmak istiyorum. Seninle konuşmak, anlaşmak, barışmak istiyorum. Senin gönlünü almak istiyorum diyor buradaki değnek kralı. Demek ki bir kalp kırıklığı oldu, bir sıkıntı oldu ve burada değnek kralının dengesi bozulmuş ve konuşmak, görüşmek, barışmak, buluşmak istiyorum. Senin gönlünü almak istiyorum diyor burada. Gönlünüzü, kalbinizi kıran birinin sizinle konuşacağı gözüküyor burada arkadaşlar. Böyle bir şey yaşadıysanız burada konuşma var.
Evet. Tılsım beşlisi, İmparatoriçe ve Kılıç dokuzlusu. Şimdi bir ayrılık olmuş ve bu ayrılık sonucu kişi giden kişiyi durduramadığı için ve bu ayrılığa sebep olduğu için pişman olmuş. Şimdi öyle bir dik duruş sergilemişsiniz ki o size hayran kalmış arkadaşlar. Bir imparatoriçenin kimseye eyvallahı yoktur. Çok pişmanım diyor. Ben çok pişmanım, çok büyük hata yaptım. Sana yanlış yaptım diyor. Vicdanen rahat olmayan, gece uykusuzlukları yaşayan, korkan, kaygılanan biri var arkadaşlar. Ve çok fazla da ağlıyor. Böyle bir hissiyat geldi bana. Ve diyor ki sen benim imparatoriçemsin. Ben senin kıymetini bilemedim. Siz gidince, ayrılınca, eğer bir evlilik varsa boşanınca ya da boşanma davası açınca bu kişi pişman olmuş. Bir ayrılık varsa da pişman, bir boşanma olayı varsa da pişman arkadaşlar. Evet, Tılsım Kralı, Kılıç Prensi ve İmparator. Şimdi burada çok varlıklı, güçlü, kuvvetli biri var ve burada da böyle inatçı, yine çok güçlü, kuvvetli iki kişi var ve birbirine aynalıyor arkadaşlar. İki kişinin arasında bir rekabet var. İkisi de birbirini stokluyor. Yani burası burayı, burası da burayı stokluyor arkadaşlar. Birbirinden haber alıyor. Birbiriyle alakalı her türlü iletişim birbirinin kulağına geliyor. Yani burada ne olduysa burası biliyor, buradakini de burası biliyor. Ortak tanıdığınız kişilerden veya sosyal medyadan, bakın sosyal medyadan da bu takip ediliyor olabilir. Evet, böyle bir durum var. İki kişinin güç savaşı var arkadaşlar. Güç savaşı. Yani birbirinizi rakip mi gördünüz? Ne yaptıysanız aranızda bir güç savaşı var ama birbirinizi aynalıyorsunuz. Birbirinizi gerçekten feci bir şekilde aynalıyorsunuz. Evet. Kader çarkı, değnek onlusu ve şeytan kartı. Şimdi burada değnek onlusunda bir karma olduğunu anlatır. Bazı yalan, dolan, entrikaların içinde kaldığınızı, kadersel olarak sistemin devreye girdiğini anlatıyor arkadaşlar. Çok fazla şeytanlıklar yapan, yalan, dolan, entrikalar arkasında sığınan, size gerçek yüzünü göstermeyen, böyle maskeyle gezen kişiler olduğunu göreceksiniz.
Böyle kişiler var etrafınızda ve lütfen dikkat edin diyor arkadaşlar. Bu çalışıp emek verdiğiniz, yorulduğunuz, hani böyle sen benim ailemsin veya ben seni ailem gibi bilirim, kendi ailemden, işte kendi çocuğumdan, kardeşimden esirgemem dediğiniz kişiler yapacak bunu. Onun için lütfen dikkat. Burada da Kupa Prensi, Tılsım Kraliçesi ve Aşıklar kartı. Şimdi çok güvenilir birisiniz bir kere. Buradaki dişil çok güvenilir bir arkadaşlar. Ve burada da diyor ki ben sana çok güveniyorum ve ben bu aşka da çok inanıyorum, güveniyorum. Ben sana kupamı alıp geleceğim diyor arkadaşlar. Bakın Kupa Prensi'nde adım atmak var ve ben sana geleceğim. Burada bir aşk teklifinde bulunmak var. Bir söz, nişan, evlilik arkadaşlar. Ve burada aşık olduğu kişiye söylüyor ve aşık olduğu kişiden de çok emin. Senin de bana aşık olduğunu biliyorum. Senin de bana aynı duyguları beslediğini biliyorum. Bundan eminim. Çünkü ben sana çok güveniyorum. Ben seni biliyorum. Yani sanki böyle ben seni avucumun içi gibi biliyorum diyen biri bu arkadaşlar. Evet, öyle çıktı. Size bir teklif var arkadaşlar. Artık kime uyduysa alıp kabul etsin lütfen. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.